Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte süpürgemle birlikte ev temizleyeceğiz. Ondan sonra yumurta kıracağız. Yani bütün evde işleri ne ben yapıyorum. İş videosu çekeceğim. Şimdi ilk önce süpürgeden başlayacağız. Ondan sonra şeye geçeceğiz. Yumurta yapımına geçeceğiz. Şöyle. Geliyorum. Tamam, bu tarafı temizledim. Buraları da temizle. Evde de fıtır fıtır temizleyeceğim. Temizliyorum. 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 Buraları da temizliyorum. Temizliyorum. Şimdi şu tarafı temizleyeceğiz. Şu tarafını süpüreceğiz. Süpürüyoruz. Burada bayağı bir kırıntı varmış arkadaşlar. Zaten bu süpürge kaç kiloluk ya, çok ağırmış. Aynen, tabletin arkasında var. Anne gördüler. Aha dur. Dur. Su var galiba. Görmedim ama tam. Süpürüyoruz. Sonra süpüreceğiz. Tamam, süpürdük. Şimdi şu tarafını süpürdük.
Sen oradan beni çek.
Arkadaşlar şimdi annem yapıyor. Annemi çekeyim mi?
Hayır hayır, beni çek.
Ha, tamam. Yumurta yapımına geçecekmişiz. Annem süpürüyor ortalığı. Şimdi yumurta yapımına geçeceğiz. Şimdi yumurta yapımına başlayacağız. İlk önce tavamızı bir alıyorum. Tavayı bir alıyorum. Siz burada bekleyin şöyle. Tava burada. Derin, çekilir misin? Tamam. Burada tava var mı bir tane? Tava yok. Arkadaşlar tava bulacağım. Derin gider misin? Video çekiyorum. Derin. Derin video çekiyorum. Gider misin? Ha. Buradan minik bir tava aldım. Minik bir tava aldım. Şöyle ocağımızın üstüne koyuyoruz. Allah düştü. Allah düşüyor. Şöyle bir tava aldım. Güzel bir. Yumurta yapacağız. Derin çekilir misin?
Ay.
Dur, Derin'i yollayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi yağımızı koyuyoruz. Şöyle yağımızı var. Şöyle yağımızı koyuyoruz. Anne biraz daha koyalım mı? Ha? Ha? Anne. Koymayalım mı? Ha. Şimdi karıştırıyoruz. Biraz şeyde yağ kaldı.
Ben de yumurta yapmak istiyorum.
Kaşıkta biraz yağ kaldı ama Allah! Ben gel, yağ düştü. Şimdi bunu iyice bir karıştırıyoruz. Anne şimdi ne yapalım? Ben bunu iyice karıştırıyorum. Bastırarak eritecek miyiz dondurma gibi? Anne şurada yağ kaldı, onu alsana be. Ne? Ya videoyu çektiğimi farkındayım. Evet biraz eridi. O kendi kendine erir zaten.
Ben de katılmak istiyorum.
Şunu bir parmağınla alsana.
Ben de katılmak istiyorum. Ben de katılmak istiyorum. Ben de katılmak istiyorum.
Tamam. Şunu da biraz daha eritelim. O kendinden erir zaten. Başka yumurta.
Ya ben de katılacağım. Katılmak.
Bir tane de ben yapayım. Anne bir tane daha ben yapayım. Ver. Ver, ver, ver. Anne versene be. Ver be. Ver ben kırayım. Ha tamam. Derin kırmış. Annem yumurtaları kendi koyuyor. Çünkü güzel olmuyor. Ben güzel koyamıyorum değil mi anne? Yani güzel kıramıyorum. Onun için. Aha şu anda köpük oldu. Değil mi arkadaşlar, göstereceğim size de. Şu anda köpüklü hali de var. Ben şu anda çok güzel gösteremiyorum ama şu anda bir köpük hali var. Bak malzemelere daha geçeceğiz. Şunu şöyle eline koyuyoruz. Şimdi biraz daha karıştırıyoruz. Şu yağ gitti burada. Yağ. Aa, patlattık. Karıştırıyoruz. Anne başka malzeme var mı? Tuz. Tam tuz koyacakmışız. Tuzumuzu koyalım. Şu an tuzumuz var. Şöyle biraz bol bol koyalım. Ben biraz tuzlu seviyorum anne. Şu tarafa da koyalım. Tamam anne. Şimdi karıştıralım. Tuz koyduk ya.
Arkadaş.
Karıştıralım. Tamam karıştırdık. Şimdi ne yapacağız? Bekleme işi mi? Tamam. Bekleyecekmişiz. Biraz karıştıralım. Biraz da bekleyelim.
Bu böyle mi?
Biraz karıştırıp bekleyelim.
Ama anne, ben böyle yıkamak istedim.
Kaç saat bekleyeceğiz anne?
Gerçekten yıkamaz.
2-3 saat mi? 1 saat.
Fanta.
2 saat.
Ben abi.
5 dakika. 5 dakika bekleyecekmişiz.
Bu yüzden yapacağım.
5 dakika beklerken şuradaki yağlar biraz erimemiş ya. Onları da biraz üstüne basarak eriteyim. Kaşıkta yumurta kaldı be. Karıştıralım. Bayağı bir bitti mi? Bitti. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Yumurta yapımız bitti. Şöyle bayağı bir kıvam, yani çok sert bir kıvama geldi.
Ben de yumurta yapmak istiyorum.
Size biraz göstereyim.
Ha?
Ay, tabii görecek misiniz bilmiyorum ama şöyle. Tamam arkadaşlar, bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. 20 like atmayı unutmayın. Hadi kafa atarak geçeyim.
Açıl.
Enes Batur gibi.